Orta Doğu'ya bakıştan merhabalar, iyi akşamlar efendim. Bir haftada Orta Doğu'nun, bölgenin ve dünyanın gündemiyle ve değerli konuklarımla karşınızdayız. Gerçekten çok sıcak gelişmeler var Suriye'de, Irak'ta, bölgenin etrafında. E, haftalardır belki bu programa başladığımız günden itibaren her hafta acaba bir sonraki hafta Suriye'yi konuşur muyuz, konuşmaz mıyız diye düşünüyorum ama her defasında galiba Suriye ile devam etmek gerekiyor. Hemen konuklarımı tanıtayım. Bugün e, çok değerli bir konuğumuz var. ORSAM, Orta Doğu Stratejik Araştırmalar Merkezi Orta Doğu uzmanı Bilgay Duman. Bilgay Duman, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet. Ve program daimi konuğumuz Hicran Kazancı, Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi. Hicran Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hemen geçelim. Konu Suriye. Hicran Bey, siz de başlayalım isterseniz. Ondan sonra Bilgay Duman'a geçeriz. Suriye'de çok hareketli haftalar, haft- günler yaşanıyor. Katliamlar peş peşe geliyor. Daha önce zaten çok geçerli olacağını düşünmediğimiz, Türkiye'nin pek de sıcak bakmadığı aslında. Annan planı da zaten tamamen geçersiz kaldı ve yeni bir plan üzerinde çalışma başlatıldığına dair de duyumlar var. Ee, Orta Doğu'da hemen hemen bütün gelişmeleri etkileyen, tetikleyen boyutları da var Suriye'nin. O da devam ediyor. Türkiye ile İran arasındaki rekabetten daha geniş alanlara kadar. Amerika'dan gelen ilginç açıklamalar var ama nasıl Suriye'deki son tablo, isterseniz onu bir çerçeve olarak konuşmaya başlayalım.
Şimdi uluslararası toplum Suriye'deki e, gelişmelere tam odaklandığı görünüyor. E, <clears throat> Amerika'nın başını çektiği Batı'nın tam tersine e, Rusya e, Suriye'ye müdahale etmesini düşünmüyor. Ona karşı çıkıyor. O bunu da reformlar yoluna, diplomasiyle, masayla çözmek e, peşindedir. Fakat şimdi tabloya baktığınız zaman Rusya nereye kadar bunu savunacaktır? Çünkü Suriye'de son dönemde katliamlar e, e, uluslararası toplumu bayağı rahatsız etti, ayağa kaldırdı. Hatta Annan, Annan planının baş mimarı olan Annan'ın açıklamasına bakıldığı zaman e, son iki gün önce tahmin ediyorum, e, yani Suriye bir iç savaşa doğru gittiğini e, söyledi.
Hı hı.
E, bunu e, Amerikan e, yetkilileri de aynı şeyi zaten baştan söylüyor ve zaten Annan planının da başarı olmayacağını biz e, birinci günden tahmin etmiştik. Çünkü oradaki e, Suriye'deki rejimin yapısına baktığınız zaman böyle e, masada oturmak, e, muhaliflere e, yaşam hakkı tanıyacağına benzemiyor. Bir e, sürekli halka karşı örgütlenen de bir rejim olduğu için buna pek yanaşacağını kimse ta, e, mahal vermedi ve zaten de öyle çıktı.
Evet.
Dolayısıyla e, bundan sonra ne olacaktı? Yani şimdi e, uluslararası toplumu çok rahatsız edici e, olaylar ortaya çıktı. E, Rusya buna ne kadar dayanacaktır bu gelişmelere? E, çünkü bu sorunun çözülmesi e, Washington'la Moskova arasında olacaktı. Yani bu Güvenlik Konseyi'nde, daha doğrusu Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nde olacaktır. Şimdi durum e, nereye kadar gidecek? Çok e, Kan döküldükten sonra artık Rusya bunu da, buna da dayanamayacak. E, ve e, Amerika ile olan bazı belki gizli belki açıkça anlaşmasıyla bu işin e, kanın durulması ve oradaki bir e, değişimin de yapılması, ama bu ne zaman olacağında pek e, görüşler e, tam net olarak ne zaman olacağını söylenmiyor. Çünkü Orta Doğu'daki birkaç gün değil de birkaç saat içerisinde rüzgarın yön değiştirdiği de e, ortadadır.
Evet.
Dolayısıyla bu gelişmeleri e, bakacağız hangi yöne doğru gidecek.
Evet. Bilgay Duman, şimdi aslında Orsam'ı çok yakından izlediğim için önce şöyle bir soru yönelteyim sana. Ee, çok benim mesela yararlandığım çalışmalar üretiyor Orsam. Çok daha sahadan, doğrudan, o gün ya da o hafta, o on beş gün içinde ne olacağına dair öyle hani aylarca uğraşılmış raporlar falan değil de gerçekten Suriye'de, Irak'ta, bölgenin çeşitli alanlarda ne olduğunu okuyabiliyoruz. Evet. Suriye'deki gündem sizin çalışmalarınızı nasıl etkiledi? Yani nereden çıktı bu Suriye meselesi diyor musunuz zaman zaman?
Demiyoruz çünkü e, bir yandan Orsam e, bölgedeki gelişmelerden e, feyiz alıyor ve bölgedeki gelişmeler doğrultusunda çalışmalar üretiyor. O yüzden bölgedeki, yani ne kadar kötü de olsa gelişmeler e, Orsam'ın birer e, çalışma kaynağı ve bu anlamda tabii ki yani biz aslında hani hem Arap Baharı denen sürecin ortaya çıkışından itibaren hem de bölgedeki gelişmeleri dikkate aldığımızda zaten hani Suriye ya da işte Mısır gibi ülkelerde değişim, değişiklikler olabileceğini, bu ülkelerde de ortaya çıkabileceğini, hatta Irak'ta da e, böyle e, bahara benzeyen e, tarzda, yani hani bahar kelimesini aslında ben çok kullanmayı sevmiyorum.
Bir de hazırlıklısınız zaten bu konuda. Evet.
E, devrimlerin ya da dönüşümlerin olabileceğini biz tahmin etmiştik. Nitekim bugün hem Suriye'de hem Mısır'da hem Irak'ta e, değişim ve dönüşüm çabaları var. E, Suriye meselesi tabii gündeme geldiği andan itibaren Orsam da buna angaje oldu. Ve Orsam dediğiniz gibi bu anlamda çok ciddi çalışmalar yaptı.
Evet.
Hem bölgeye e, giderek hem e, bölgeden kaynaklarla hem e, Türkiye'deki Suriyeli muhaliflerin çalışmalarına katılarak çok ciddi çalışmalar yaptı. O açıdan e, Orsam Suriye olaylarının doğrudan içinde ve e, yaptığı tahminlerle bugüne kadar e, Orsam'ın çalışmaları e, doğru bir paralelde ilerliyor. Siz de tabii bunu hani söylediniz konuşmanızın başında. Tabii Suriye'ye de ben de bir iki noktada değinmek istiyorum.
Evet, lütfen.
Hicran Bey'in bıraktığı yerden belki birkaç bir şey söylemek lazım. Şimdi Rusya'nın konumundan bahsetti. E, nitekim Rusya son döneme kadar Suriye meselesinde Beşar Esad yanlısı bir tutum sergiliyor gibi gözüküyordu. Ancak bence Suriye konusundaki Rusya'nın tutumu sadece Beşar Esad'ın şahsıyla ya da Rusya ve Beşar Esad arasındaki ilişkilerle kaynaklanmıyor. Rusya'nın bence özellikle iki binler sonrası politikasıyla biraz olsun ilgili diye düşünüyorum. Çünkü Rusya bölgede bir gelişim sağlama çabasında. İşte Soğuk Savaş dönemindeki o büyük Rusya'yı, yani Sovyetler Birliği'nden sonra ortaya çıkan işte Rusya'nın tekrar kendi gücünü eline alması yönünde hareketlerde bulunmaya çalışıyor. Bu açıdan bence bölgedeki istikrarsızlıkların Rusya'nın çok işine gelmediğini ben düşünüyorum.
Evet.
O yüzden Beşar Esad'ın gitmesi Rusya'nın şu an için işine gelmeyecektir. Ya da Beşar Esad'ın bölgedeki savaşa, iç savaşa yol açabilecek konumu Rusya'nın çok işine gelmeyecektir. Çünkü bölgedeki istikrarsızlıklar, savaşlar Rusya'yı e, olumsuz etkiliyor. Çünkü şu an için Rusya kendi içsel bütünlüğünü ve e, içsel gelişimini tamamlamaya çalışıyor. Dış politikayla dikkat edecek olursanız çok fazla ilgilenmiyor Rusya. Yani eskisi kadar bir müdahil ülke değil bölgede.
Değil, evet.
O açıdan e, bu bölgedeki gelişmelerden de uzak olduğu için Rusya bölgede yeni değişimler istemiyor. Çünkü bölgede yeni değişimler olması demek Rusya'nın biraz olsun kontrolünün dışında oluyor olması demek ve Irak'taki değişimde biz gördük. Rusya tamamen saf dışı kaldı. İşte Suriye'de de böyle bir değişim olursa yine Rusya'nın saf dışı kalma ihtimali doğabilir. Ancak Hicran Bey'in söylediği gibi yani Suriye üzerindeki katliamlar, Suriye üzerindeki halk üzerindeki baskılar arttıkça ve bu, bu tarz kanlı haberleri bize aldıkça, üzücü haberleri aldıkça Rusya'nın da dayanması çok mümkün olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Aynı şekilde zaten geçtiğimiz hafta Rusya tarafından da bir açıklama yapıldı. Rusya Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Suriye'nin Beşar Esad'ın bu haliyle devam edemeyeceğini söyledi ve bir an önce bu saldırıların durdurulmasını istedi. İlk kez yani Mart iki bin on birden itibaren dikkate alındığında Rusya'nın böyle bir açıklama yaptığını görüyoruz. Bu bence son derece ciddiye alınması gereken bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Ben tam bu söylediğinle ilgili Bilge istersen bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Notlarımda çıkarmıştım. Son bir yıldır e, Sergey Lavrov'un neler söylediğini parça parça çıkarmışım. Yaklaşık on bir on iki tane kritik açıklama yapmış. Çok e, önemli bu söylediğin. Son açıklamasının dışında genelde e, Suriye'ye karışmayın, içlerine müdahale etmeyin. E, gitmiş Esad'la yan yana toplantılar yapmış.
Evet.
Velid Muallim'le bir takım yan yana bir takım gövde gösterilerinde bulunmuş. Yine senin altını çizdiğin gibi hani o Suriye'deki mevcut durumun bozulmasının kendisinden yana olmadığını Türkiye başta olmak üzere bu konuda farklı düşünen Orta Doğu'daki önemli ülkelere ifade etmiş. İran'ı bir şekilde arkasına almış ama son açıklama Esad'ın artık bu şekilde yola devam edemeyeceği. Ama biraz yuvarlak yine o. Hani bu şekilde yola devam etmemekten kasıt nedir?
Evet.
Mesela Esad kendisini düzeltsin, devam etsin, yoksa Esad gitsin Suriye'de yine Rusya'nın da istediği bir yönetim mi kurulsun? Buradaki belirsizlik de galiba devam ediyor.
Evet, bu belirsizlik Washington-Moskova arasındaki anlaşmalara bağlıdır. Şimdi e, nasıl bir Suriye istiyorlar? Eğer e, İsrail'le e, barış içerisinde İsrail'i tehdit edemeyecek kadar bir Suriye ve Ürdün-İsrail arasındaki dengeyi bozamayan bir Suriye ve e, Rusya'nın çıkarlarını koruyacak bir Suriye olacaksa buna kimse hayır demez.
Hı hı. Evet.
Rusya da hayır demez. Zaten bu aşamayı bekliyorlar. Eğer ancak e, Suriye'deki gelişmeleri nereye varacağını, yıkımın ne kadar alanı kapsayacağını da belirsiz olduğu için oradaki grupların gücünü, etkisini, bağlılığını mübhem olduğu için, bilmedikleri için bu sürece sadece bakıyorlar. Yani Esed'in gitmesini istemiyorlar. Fakat uluslararası toplumun da sabrı bir yere kadardır. Çünkü Rusya'da dünya, Arap dünyasını, Müslüman dünyasını karşısına almak istemez herhalde.
Hatta daha aksine hamilik pozisyonunda kendine bir takım roller de biçiyor.
Dolayısıyla evet. Dolayısıyla bakın son dönemde, son günlerde daha doğrusu şu konuşulur Suriye için: Yemen modeli. Yani devretmek başkan, başkanlığı birine devretmek. İşte onun içinde kimi bul, bulmaya çalışıyorlar? İşte eli kana bulaşmayan, e, Batı'yla, Washington'la, Moskova'yla ilişkisi iyi olan belki birisi çıktığı zaman o zaman e, bu süreç daha hızlanacaktır.
Evet. Şöyle bir şey sorayım sevgili Bilgay.
Tabii.
Ee, hani Suriye'deki ayrıntılara seyircilerimizi boğmaktan yana acaba mesela böyle bir değişim, diyelim ki Esad ve ailesi, çok yakın çevresi, hanımefendi, işte amcazadeleri falan öyle bir klan gibiler zaten.
Evet.
Aldınız Moskova'ya götürdünüz veya Londra'ya götürdünüz. Bir malikanede yaşıyorlar. Bu dünyada böyle modeller var yani sadece Yemen değil.
Evet.
Kalıcı bir şey olur mu bu? Yani oradaki toplumun taleplerinin yerine gelmesi, temsil krizinin çözülmesi, istikrarın sağlanması için nasıl bir gelecek var orada eğer böyle bir şey olursa?
Şimdi biz bu Orta Doğu'daki halk ayaklanmaları, halk hareketleri başladığında biz bunun biraz Irak üzerinden çalışmaya, bizim hani Orsam'ın en temel çalışma noktalarından bir tanesi Irak ve e, en ciddiye aldığı konu da Irak.
Evet.
E, en temel çalışma alanı da Irak oluşturuyor. O yüzden biz Irak'ı biraz feyz alarak bu anlamda hem Suriye ile hem e, Orta Doğu'daki değişimlerle ilgili biraz çalışmalar yapmıştık.
Bir model gibi mi biraz hani yani ya da gelişme süreçlerin birbirine benziyor.
Evet, yani Evet, yani şimdi aslında Orta Doğu'daki değişimi Irak'tan başlatmak çok mümkün diye düşünüyorum. Tabii ki Orta Doğu'daki halk hareketlenmeleriyle Irak'taki değişim birbirinden tamamen farklı. Irak'ta dışarıdan müdahaleyle bir değişim oldu ama sonuçta bir orada değişimin tamamen taban tabana bir değişim olduğunu biz görüyoruz Irak'ta. Yani bir sistem yıkıldı, bir rejim yıkıldı ve yeni bir rejime geçildi. Şimdi Beşar Esad rejiminin yıkılması ya da Mısır'daki rejimin yıkılması ya da Tunus'taki rejimin yıkılması bunlara benzer ya da Libya'daki rejimin yıkılması ki bununla Libya ve Irak birbiriyle karşılaştırıldığında çok benzer örnekler olarak ortaya çıkıyorlar. O yüzden Suriye'nin yapısıyla Irak'ın yapısı da bir nebze olsun benzeşmesi itibariyle Irak'ta yaşanan gelişmelerin bugün eğer Beşar Esad rejimi devrilirse ya da böyle bir dönüşüm olursa Suriye'de yaşanmaması işten bile değildir diye düşünüyorum. Yani Irak'taki bugün iki bin on ikide geldiğimiz süreç içerisinde halen iç çatışmaların devam ettiği, etnik paylaşımın halen devam ettiği, mezhepsel kavganın yine son dönemde çok fazlasıyla gündeme geldiği bir ortam dikkat edildiğinde aynı olayların Suriye'de yaşanmaması mümkün değil diye düşünüyorum ben.
Çok keskin bir biçim.
Bence burada asıl önemli olan bölgesel denklemi de içine aldığımızda yumuşak geçiş, işte o Yemen modeli denen çok hani popüler olan son dönemde yumuşak geçişin belki olabilmesi muhtemel diye düşünüyorum. Bu hani yumuşak geçiş, nasıl bir yumuşak geçişten bahsediyoruz? Çünkü Suriye'nin genel yapısına bakıldığında çok kuvvetli bir rejim yapılanması var aslında. Yani aynı Saddam döneminde olduğu gibi ciddi bir kuvvetli rejim yapılanması var.
Aslında bir bazı bir bazı ortak paydası da var değil mi?
Yani bu sadece evet evet yani aslında tarihsel çok payda var.
Yani, yani ortada.
Yani bu anlamda hani saymaya kalksak işte aşiretler benziyor, sistem benziyor, ikisi de manda yönetiminden kaynaklanmış rejimler.
Hı hı.
Yani hep tarihleri bile neredeyse benziyor.
Darbeler tarihleri bile neredeyse paralel yani. Evet. Evet, çok.
O yüzden yani Irak'ta yaşananların Suriye'de yaşanması mümkün. Beşar Esad rejiminin tek başına gitmesi, Beşar Esad'ın aslında hani kişisel olarak tek başına gitmesi bence çok bir şey fark ettirmez. Çünkü asıl önemli olan rejimin ayakta kalması.
Hı hı.
Biraz önce siz de söylediniz. İşte böyle bir klan yönetimi halinde Beşar Esad'ın şu an başında bulduğu Suriye devlet yönetimi ve her köşede kendi adamları var. İstihbarat ona bağlı, ordu ona bağlı, Dışişleri Bakanlığı ona bağlı, Maliye Bakanlığı ona bağlı. Yani böyle bir sistem içerisinde tek başına Beşar Esad'ın gitmesi Suriye'de hiçbir değişiklik yarat, yaratmayacaktır diye düşünüyorum ben. Tabii hani bölgesel denkleme ve uluslararası ortama bakıldığında da aslında Beşar Esad'ın gitmesi ya da yumuşak geçişin ne kadar istendiğini de biraz tartışmak lazım diye düşünüyorum. Bence biz burada hani Orta Doğu'yu ele alırken belki çok klasik olacak ama İsrail'i göz ardı ederek e, hiçbir yere varamayız diye düşünüyorum. Yani bölgedeki İsrail varlığı bence Orta Doğu'daki gelişmelerin ele alınmasında temel faktör olmalı.
Bu da bu da çok.
İsrail'e ne getirir ne götürür? Biraz da bunu değerlendirmek lazım.
Çünkü şöyle bir şey olabilir mi? Yani bir parça bir cümle olsun arada. Ee, uluslararası sistemin bu bölgeyle ilgili politikalarını belirleyen ne yazık ki bence çok yanlış parametrelerden bir tanesi İsrail'in varlığı, geleceği ve güvenliği.
Kesinlikle.
O bakımdan hani Suriye'de bundan bağımsız okumak mümkün olmayacak.
Kesinlikle. O yüzden şimdi e, Beşar Esad rejimi tamamen yıkıldığını düşünelim.
Hı hı.
Yerine kim gelecek? Daha radikal olan ve İsrail'le arası hiç de olmayan Sünni Araplar ve daha çok Müslüman Kardeşler rejimi.
Evet.
Şimdi Müslüman Kardeşler rejiminin şu an Filistin'deki ya da Mısır'daki Müslüman Kardeşlerle ya da işte Filistin'deki Hamas'la e, yakın paydası düşünüldüğünde bu iş ne kadar İsrail'in e, çıkarınadır diye düşünmek lazım.